Nöbetçiler, nöbete devam edin. Zombiler çıkmaya başladı. Hiçbirisi içeri girmeyecek. Pislik herifler. Buraya giremezler zaten. İsteseler de giremezler. Bu surları asla aşamayacaksınız zombiler, asla. Hepiniz gebereceksiniz. Siz de gebereceksiniz pislik herifler, geberin. Tamam, şu anda dışarısı temiz. Buraya giremezler asla. Buraya girmeleri imkansız. Nöbetçi, gözünü dört aç. İçeri giren bir zombi bile görmeyeceğim. İçerideki halkı korumamız lazım. Tamam, bugün etraf sakin gibi gözüküyor. Duvara tırmanmaya çalışan zombiler yok etrafta. Ben birazcık şöyle turlayayım. Bakayım öteki nöbetçiler ne yapıyor? Evet, şehrin içi de güvende şu anda. Bu Çin Seddi'ni yapanlar çok zekiymiş. Zamanında buralarını yapmasalardı şu anda zombiler hepimizin neslini tüketmişti. Hiçbir insan yaşamıyor olacaktı. İyi ki bu Çin Seddi'ni yapmışlar. Neyse şöyle biraz turlayayım etrafta. İşte sonunda bir yere ulaştık. Mert, görüyor musun?
Evet İlker, gördüm. Sonunda sanırım burası Çin Seddi.
Evet Mert, evet. Tamam. Helikopteri hemen şuraya indireceğim. Buraya girmemiz lazım. Helikopteri indiriyorum, sıkı tutunun. Hemen buraya girmemiz lazım. Acilen girmemiz lazım. Etrafta zombi gözükmüyor. Bunlar da kim? Kim bunlar? Birileri geldi. Bunlar sanırım insan. Zombi değiller. Zaten bir zombi nasıl helikopter sürsün ki? Evet, helikopterin içinde birileri var. Gözcüler, dikkat edin. Helikopterle birileri geldi. Saldırı yaparlarsa direkt onları öldüreceğiz. İşte sonunda ulaştık Çin Seddi'ne. İşte burası. Hasan, Mert, gelin gidelim şuraya, gelin çabuk. Orada birisi var. Sanırım gözcü. Kıpırdamayın. Durun olduğunuz yerde. Bayım lütfen bizi içeri alın lütfen. Kimsiniz siz? Nereden geliyorsunuz? Bayım biz Minecraft şehrinden geliyoruz. Lütfen bizi içeri alın bayım. Lütfen. Burası güvenli bölge. Güvenli olduğu için geldik buraya. Bizi içeri alacak mısınız? 3 kişiyiz. Arkadaşlarım ve ben. Ne olursunuz alın bizi içeri. Dışarıda çok sayıda zombi var bayım. Yoksa bu zombiler bizi öldürür, yaşatmazlar. Ne olursunuz bayım, çok uzaklardan geliyoruz. Helikopterle geldik. Alın bizi içeri, yalvarırım. Tamam, bekleyin aşağıda. Şimdi aşağı ineceğim. Sakın bir yere ayrılmayın. Nereden çıktılar bunlar ya? Nereden çıktılar?
Uzun zamandır bir insan gelmemişti buraya. Neyse, bakalım kimlermiş şimdi öğreniriz. Amaçları neymiş anlarız. Yaklaşın bu tarafa doğru.
İşte sanırım kapıyı açacak. Hasan Mert gelin gelin. Kapıyı açacak sanırım. Bayım lütfen açın kapıyı, yalvarırım açın.
Tamam, sakin ol. Sana birkaç soru soracağım.
Sorun bayım.
Herhangi bir zombi saldırısına uğradınız mı daha önceden?
Evet bayım, uğradık.
O zaman sizi içeri alamam. Burada sadece sağlıklı kişiler duruyor.
Bayım merak etmeyin. Biz de sağlıklıyız. Zombi saldırısına uğradık ama hiçbir zombi bizi ısıramadı. Hiç merak etmeyin. Bize saldırdılar ama uzaktan onların hepsini silahla indirdik bayım.
Gerçekten mi?
Evet bayım, inanın bana, güvenin. Kesinlikle sizi tehlikeye atma amacımız yok. Sadece güvende olmak istiyoruz biz de. Buraya girmek istiyoruz. Lütfen izin verin bize.
Tamam o zaman. Şimdi sizi içeri alacağım. Ama silahlarınızı bana vereceksiniz, tamam mı? İçeride birçok aile yaşıyor. O aileleri silahla korkutmanıza izin vermem. İçerideki herkes silahsız olduğu için siz de onlar gibi sıradan bir halk gibi silahsız dolaşacaksınız içeride. Anladınız mı beni?
Tamam bayım. İçeri alın da silahlarımızı size vermeye razıyız. Hatta bakın atıyorum silah. İşte attım. Hasan Mert, siz de atın silahınızı buraya ve bizi içeri alacak. Haydi.
Attınız mı hepiniz silahları?
Attık bayım, attık. Açın lütfen şu kapıyı artık. Zombi gelecek şimdi.
Tamam, açıyorum. Girebilirsiniz içeri, buyurun.
Sağ olun bayım, çok sağ olun. Hasan Mert, gelin içeri giriyoruz. Artık güvende olacağız. Çok sağ olun bayım. Çin Seddi'ne ulaştık artık. Gelin Hasan ve Mert, gelin.
Bekleyin orada.
Tamam bayım, bekliyoruz.
Şu silahlarınızı alayım şuradan. Evet. Tamamdır. Kapıları da kapayım. Bundan sonra silahlarınız bende duracak. Burada silahsız dolaşacaksınız. Anladınız mı beni?
Tamam bayım, siz hiç merak etmeyin. Buraya aldınız ya bizi. Artık güvendeyiz ya. Gerisi önemli değil.
Aynen öyle. Burada kesinlikle bir zombi yok. Bu surlar sayesinde zombilerin buraya girmesi imkansız. Bu surların tepesinde de nöbetçiler var. Sadece silah nöbetçilerde olur. Onlar da zombileri öldürürler. İçeride halk eski günlerdeki gibi mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşar. Siz de artık onlardan birisiniz. Siz de bir halksınız ve benim korumam altındasınız. Anlaşıldı mı?
Çok sağ olun beyefendi. İnanın bize o kadar büyük bir iyilik yapıyorsunuz ki. Günlerdir ne çektiğimizi bir biz biliriz inanın ki.
Biliyorum, biliyorum. Ben de öyle zor zamanlardan geldim buraya. Ama buraya sığındıktan sonra hiçbir zombi bana zarar veremedi. İçeride kendiniz için yiyecek bulabilirsiniz. İçecek bulabilirsiniz, su ve giysiler bulabilirsiniz. İstediğinizi alın. Gidin, orada arkadaşlar size zaten yardımcı olurlar. Ben de nöbete devam edeyim.
Tamam bayım, çok sağ olun. Hasan, Mert, gelin girelim artık şuraya.
Oh be, artık güvendeyiz. Sonunda Çin Seddi'ne ulaştık. Burada zombi yok, sadece insanlar var. İşte bu ya, işte bu. Mert, Hasan, çok heyecanlıyım ben.
Aynen öyle İlker. Ben de çok heyecanlıyım. Uzun zamandır güzel bir uyku bile çekmiyordum. Hep zombilerden korktuğum için güzelce uyuyamıyordum bile.
Ben de Mert, ben de. Hasan, Mert, gelin artık gidelim şuraya. Girelim içeri. Şuna baksana. Her yerde gözcüler var. Şurada da gözcüler var. Etrafı iyi koruyorlar. Bu sayede buraya zombi girmez.
Ben de nöbete devam edeyim. Şehre yeni birilerinin gelmesi çok iyi. Bu sayede sayımız artıyor ve zombilere karşı daha iyi savaşabiliriz. Herhangi bir zombi saldırısı olursa onlara karşı daha kalabalık olmamız çok iyi bir şey. Şu helikopteri de az sonra alırız içeri, lazım olabilir. Burada helikopterimiz yoktu. Helikopter olması iyi oldu. Neyse, nöbete devam edeyim. Sabah da oldu. Zombiler geri çekildi. Akşam olunca tekrardan geri gelirler. Selam beyefendi.
Merhaba. Öncelikle şehrimize hoş geldiniz. Ben bu şehrin komutanı Binbaşı Furkan. Bu şehrin genel güvenliği benden sorulur. Bu şehirdeki barışı ve huzuru ben sağlarım burada. Burada asla halkın birbiriyle kavga etmesine, dövüşmesine izin vermem. Burası güvenli bir şehir. Zombi salgını olduğundan beri insanlar buraya, bizim yanımıza sığınırlar. Biz de onları koruruz. Hiçbir kar gütmeden insanları koruruz. Çünkü onların yardıma ihtiyacı var.
Teşekkürler binbaşı Furkan. Ben de eski polis İlker. Minecraft şehrinden geliyoruz buraya.
Tekrardan hoş geldiniz İlker Bey. Bunlar da sanırım arkadaşlarınız.
Evet. Bu Mert, bu da Hasan. Bunlar da benim arkadaşlarım. Bunlarla Minecraft şehrinde tanıştım. İkisini de çok severim. Yakın dostlarımdır kendileri.
Tamam, buyurun isterseniz şehri gezebilirsiniz. Şehirde kafeler mevcut, yatakhaneler mevcut, yemekhaneler mevcut, alışveriş merkezleri mevcut. Buralarda istediğiniz kıyafetleri alabilir ve istediğiniz yemekleri yiyebilirsiniz. Her şey tamamen ücretsizdir.
Çok sağ olun binbaşı Furkan. Sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Ben de sizinle İlker Bey. Uzun bir aradan sonra farklı insanlar görmek beni çok mutlu etti. Şu anda şehrimizin nüfusu yaklaşık olarak 20. Yani şehirde 20 kişi var. Dışarıdan gelen kişileri de almaya çalışıyoruz. Ve etrafa haber salıyoruz. Radyolardan insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Güvenli bölgeye ulaşın diye. Buraya ilk geldiğimizde sayımız sadece 3'tü. Zamanla insanlar yavaş yavaş buraya ulaştılar. Kimileri yürüyerek geldi, kimileri arabayla geldi. Ve şu anda nüfusumuz 20. Sizinle beraber 23 kişi olduk. Tekrardan aramıza hoş geldiniz. Buyurun şehri gezebilirsiniz.
Sağ olun binbaşı Furkan, eksik olmayın. Hasan, Mert, gelin. Şehri gezelim biraz.
İşte kafe ve yemekhane. Burada kafe ve yemekhane varmış. Herhalde burası kafe. Şuna baksana ya. Ne güzel. İlk defa kendimi bu kadar güvende hissettim doğrusu. Alt katta da yemekhane varmış. Gelin gezmeye devam edelim. Sonra da gelir buraya bir yemek yeriz. Karnım gurul gurul gurulduyor doğrusu. O kadar çok acıktım ki. Ama ilk önce şehri gezelim.